Evet arkadaşlar, bilim uygulamaları bilimsel yolculuk testimizi çözeceğiz. Hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi tümden gelimi bir araştırma yöntemi olarak öne süren ilk bilim insanıdır? Evet, resimde gördüğüm namı değer şahıs kimdir arkadaşlar? Francis Bacon'dır. Tümden gelimi kullanan. Yani örneğin bütün kuşlar kanatlıdır, papağan da bir kuştur, öyleyse papağan da kanatlıdır gibi. Araştırma süreçleri ölçülebilir olmalıdır. Matematik bu ölçme sürecinin temel parçasıdır. Evet arkadaşlar, doğru diyorum. Argümantasyon günlük dilde tek başına kanıt anlamında kullanan, gerçeklere dayanan önermeler ile akıl yürütmedir. Evet, argümantasyon neden sonuç ilişkisi kullanarak dayanaklandırmadır arkadaşlar. İslam dünyasında bilimin gelişmesinde rol oynayan rasathanenin diğer adı nedir arkadaşlar? Tabii ki resimde gördüğümüz üzere gözlemevi. Bilim insanı terimini aşağıdakilerden hangisi üretmiştir? Evet, burada gördüğümüz resimdeki karakterimiz William Whewell üretmiştir arkadaşlar. Daha önce hangisi kullanılıyordu derseniz doktor terimi kullanılıyordu. Doktor unvanı kullanılıyordu. Bilimsel bilgi hakkında verilen bilgilerden hangisi doğrudur arkadaşlar? Bilimsel bilgi tesadüfidir. Hayır. Eleştirilemez. Hayır, eleştirilebilir. Özneldir. Hayır. Nesneldir. Yani değişmez kişilere göre. Evrenseldir. Evet arkadaşlar. Bilim ürün ve ticari değerle ilgili değildir. Kar amacı gütmez. Evet arkadaşlar, doğrudur. Bilim kar amacı gütmez. Teknoloji ise kar amacı güdebilir. Benzer olaylar arasındaki ilişkilerden veya sonuçlardan oluşur. Bu yöntem yeni bilgiler üretmek için kullanılabilir. Tanımı verilen bilimsel yöntem türü hangisidir? Benzer olaylardan diyor arkadaşlar. Benzetme yoluyla bir gidim varsa burada analojik yöntem vardır. Güneş sisteminin toplam kütlesinin yüzde doksan dokuz virgül sekizini oluşturan gök cismi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, burada NASA'nın Güneş üzerindeki patlamalar gerçekleşirken çektiği bir fotoğrafı, güneşi bir gülen yüz şeklinde çektiğini görüyorsunuz. Evet, ne olacak? Toplam kütlesinin yüzde doksan dokuzu güneş olacak. Katı bir yüzeye sahip olmayan dünyamıza ısı ve ışık yayan gaz topudur. Boşluğa gelmesi gereken kelime nedir? Evet, gördüğünüz gibi burada ne var? Bir güneş patlaması var.
Yaşam formlarının sınıflandırılmasına ait bilinen en eski çalışma hangi bilim insanına aittir? Evet, buradaki aksaçlı amcamızın adı arkadaşlar Aristo'dur. Yaşam formlarını üçe ayırmıştır. Namı değer Eflatun. Bir yıldızın etrafında hareket eden gök cismine nokta nokta denir. Evet, ne diyoruz arkadaşlar? Gezegen diyoruz. İlk kez Pisagorcular tarafından kullanılmış bir kavram. Evrene uyum ve düzenden dolayı bu ismi vermişler. Evet, bu kavramın adı kozmos arkadaşlar. Uzay, evren demek. Kuiper kuşağında bulunan cüce bir gezegendir. Evet, burada gördüğünüz güzel gezegendir arkadaşlar. Cevabım tabii ki Plüton. Aşağıda verilenlerden hangisi bilim insanları arasında yer almaktadır? Evet, Robert Hooke olacak, hayvanları sınıflandırmıştı. Burada gördüğüm Johan Cruyff futbolcu, Robert Hooke bilim insanı, Robert Downey artist, Gary Oak Pokemon'da bir karakter. Cevabım Robert Hooke. Aşağıdakilerden hangisi cüce gezegenler arasında yer almaz? beş tane cüce gezegenim vardı. Burada gördüğümüz gezegen yok cüce gezegenler arasında. Biraz büyük bu. Uranüs olacak cevabım. Samanyolu galaksisinde yer alan Güneş'e en uzak gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, Güneş'e en uzak. Burada bu gezegenin üç farklı teleskopla çekimini görüyorsun. bin dokuz yüz seksen dörtte Voyager iki ile Hubble'la iki bin yirmi birde bir fotoğrafı ve James Webb teleskopuyla yeni bir çekilmiş görüntüsünü görüyorsunuz. Tabii ki James Webb daha kaliteli. Evet, en uzak diyor Güneş'e Neptün olacak. Analiz işleminde daha önce ayrıştırılmış parçaların bir derlemesi oluşturulmaktadır. Arkadaşlar analizde değil sentezde bir derleme oluşur. Yani sentez birleştirme, analiz ayrıştırma şeklinde kodlayabilirsiniz. Bilimsel yöntem kullanan bireye ne denir? Evet, siber insan, jeolog, jeopolitik. Evet, bilim insanı diyoruz. Bir canlının gelişimini ve bu gelişimi belirleyen etkileri çalışırken kullanılır. Tanımı verilen bilimsel yöntem türü hangisidir? Evet, bir canlının gelişimi var. Mantıksal değil, tarihsel değil. Ne olabilir? Genetik yöntem. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler.